Selam gençler, Kimya Adası'nız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Canlar ne var ne yok, umarım herkes iyidir. Herkese selamlarımı gönderiyorum. kırk altı günde A Y T kampımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. on üçte on üç kampındayız. Çalışmalarımızı yürütüyoruz. Çalışmalarımızı ilerletiyoruz. Ama dün ben size ödevler vermiştim soru bankamdan. Yapıldı mı acaba? Hakan yaptın mı? Fuat, Ramazan, Ezgi yaptın mı? Büşra, Ebru yaptın mı bunları? Lütfen yapmadıysak hemen çözüyoruz ki bugün de ben size yeni soru bankasında ödevler vereceğim. Eğer böyle verdiğim ödevleri yapmazsanız bir anlamı olmuyor çalışmalarımızın. Çünkü bu kampımızın ismi on üçte on üç kampı. Biz önce konuyu öğreniyoruz. Pekiştirmek için soru bankasından sorular çözmemiz gerekiyor, tamam mı? Arkadaşlar yapmadıysak yapalım. Haydi bakalım. Şimdi dördüncü günümüzdeyiz. Dördüncü günümüzde artık ne yapacağız? Gruplardaki elementlerimiz üzerine konuşacağız. Bak bugünün sonunda da sana gene ödevlerimiz var. Neyse bunları önemsiyoruz ödevlerimizi ki kimya soru çözerek öğrenilir ama konuyu bilmeden de soru çözemeyiz. Haydi bakalım o zaman ders notları kitabımızı elimize alalım. Sayfa yirmi yedi ve yirmi sekiz bu dersimizin konusu gruplardaki elementlerimizin özelliklerini beraber bir inceleyelim öncelikle. Evet, haydi bakalım dersimize başladık. Ne göreceğiz dersimize dersek grupların ve elementlerin özelliklerinden bahsedeceğim. Erime ve kaynama noktaları kıyaslaması yapacağız ki bunları genellikle soruyorsunuz. Hani anlamamış oluyorsunuz. Metallerin olduğu grupta farklı işliyor, ametallerin olduğu grupta farklı işliyor. Bunu beraber göreceğiz ve aktiflik kıyaslaması da yapacağız. Şimdi element deyince hani biliyorsun ki dört tür element vardı. Bunu T Y T'de sana anlatmıştım ama bir daha bakalım istersen. Bu elementleri biz metaller olarak bir değerlendiriyoruz. Metal elementlerimiz var. Ametal elementlerimiz var. Başka nelerimiz var tabii ki? Yarı metallerimiz var ki yarı metaller şöyledir aslında. Kimyasal özellikler bakımından ametallere benzerler. Fiziksel özellikler bakımından da metallere benzer. Ne demek bu? Şöyle ki yani bu metaller gibi aslında yani ne yaparlar? Elektrik iletkenliği vardır bunların. Bunlar serttir. Kaynama noktaları yüksektir. Bunlar fiziksel özelliğe giriyor zaten. Yani o zaman şöyle diyeyim. Fiziksel olarak kime benziyor? Metallere benziyor. Ama bunlar ametallere de benzer. Ne yönüne benzer? Bunlar da tabii ki kimyasal yönlü benzerler. Yani ametaller gibi bunlar da elektron ortaklaşması yapabiliyorlar. Tamam mı? Peki başka türlü bir elementimiz daha vardı. O da nedir? Onlar da soylular, soygazlar diyoruz. Evet. Şimdi bak burada elementlerimizi şöyle bir görelim istiyorum aslında. Soygazlar nerede? sekiz A grubu elementleridir. Aslında helyum, değil mi? Neon, argon, kripton, ksenon, radon. Hani bunu şöyle ifade edebiliriz. Helvacı Necmi armutla karpuzu kesip rendeledi. İşte bunlar neymiş? Soygazlar. Bunlar zaten etliye sütlüye karışmazlar. Bunları bir bileşik halinde görmezsiniz. Pekala, diğerlerine bakalım isterseniz ki. Kim o? Bak, Hidrojen, karbon, bak burada hacı var, görüyor musun? Kodlama yapalım. Hacı, evet. Bak burada kükürt, iyot, azot, oksijen, fosfor, sinop var görüyorsun ki. Hacı, sinop, flor, klor, brom. Evet görüyorsun. Ee, bunlar da bizim için önemli elementler. Bunlar kimdir? Bunlar ametallerdir. Evet, ametallerin sayısı azdır aslında bakarsanız. Selenyum falan da var ama o çok böyle konularda olmadığı için onu yazmadım. Çok fazla görmezsiniz aslında. Siz bu kadar elementi bilseniz gene bize yardımcı oluyor. Gene bak burada ne var? Bor var, silisyum var. Bunlar da yarı metallerdir. Yani işte hani dedik ya, bunlar da elektrik iletkenliği vardır bunların. Metallere benziyorlar bu noktada ama kovalent bağlı bileşik yaparlar. Evet, yarı metaller. Germanyum falan da var ama onlar çok karşımıza gelmediği için bunu yazmadım. Diğerleri bak şimdi, eğer sen burada soy gazları biliyorsan, ametalleri biliyorsan, yarı metalleri de biliyorsan diğerleri ne oluyor? Diğerleri tabii ki metal olmuş oluyor. Kimdir onlar? İşte demir dersin, potasyum dersin, kalsiyum dersin, strasyum dersin, efendim sodyum dersin, bakır dersin falan filan. Yani burada bir sürü element sayarsın. doksan tane element yazarsın buraya. Demek ki diğerlerini bilirsek biz metal olanları da çıkartabiliyoruz. Şimdi grup bazında tek tek bakalım istiyorum. bir A grubuna biz ne diyoruz? Alkali metaller diyoruz. Alkali demek bazik demektir. Metaller diyoruz. Evet, demek ki bunlar metal ama bir farkla, onu sana söyleyeyim. Hidrojen ametaldir. Evet, diğerleri metaldir. Lityum var, sodyum var, potasyum var. Hatta bunun tekerlemesi de var. Haydarpaşa Lisesi'nin namlı kimyacısı Rabia'nın çizmesini fırlattı diye kodlayabilirsin. Bak şimdi bir A grubu deyince dağılımları zaten bak hidrojenin proton sayısı bir. Nasıl bitecek? bir S bir ile bitecek. Lityum proton sayısı üçtür. Nasıl bitecek? bir S iki, iki S bir ile bitecek. Bak hep S ile bitiyor, S bir ile bitiyor. Dolayısıyla bunlar S bloğu elementleridir ve değerlik elektron sayıları da bunların bir olur. Hidrojen hariç hepsi metaldir. En aktif metallerin olduğu grup da burasıdır. Evet, hani periyot cetvelin en solunda ya. Bu şu demek aslında, kolayca elektron verebilen yapıdır. Değil mi? Bak, bak burada aktiflik deyince metal için elektron verebilme kabiliyeti. Bak onu böyle bir şey olarak yazayım, tamam mı? Evet, daha önce anlatmıştım dünkü dersinde diye düşünüyorum. Hatırlarsın değil mi? Şimdi burada bu bir metal ne kadar çok aktifse bunlar tabii ki suyla tepkimeye girebilirler. Bir A grubu metalleri aktif olduğu için bunlar suyla tepkimeye girerek aslında ne açığa çıkartıyorlar? Baz ve hidrojen gazı açığa çıkartıyorlar. Tabii burada aşırı da bir ısı meydana geliyor. Hatta patlama da meydana geliyor. Tamam mı? Tepkimeyi de yazmak istiyorum. Mesela sodyumu suya attık. Tabii sodyum hidroksit bazı artı ne açığa çıkar? Hidrojen gazı açığa çıkar. Evet, bak bunu bu şekilde yazdım. Tabii bunu sodyum veriyor ya. Lityum da bu tepkimeye verir, potasyum da verir, rubidyum da verir. Yani bir A grubu metallerin hepsi suyla tepkimeye girebilir. Hadi bakalım bak sodyumu suya atalım bir videoda. Bunu beraber gözlemleyelim.
Elimizde su vardı, sodyumu bıraktık. Bak tepkime meydana geliyor. Sodyum hidroksit ve hidrojen gazı açığa çıkarken bak ne oluyor? Pat. Evet, bir patlama meydana geldi. Demek ki şöyle bir şey var. Sodyumu suya atmıyoruz. Sodyumun verdiği bu tepkimeyi aslında lityum da verir, potasyum da verir. Bak şimdi şöyle bir şey var. Aşağı doğru gidilirse aslında grupta elektron verebilme kabiliyeti ne olur? Artar. Bak bunu biliyorsun değil mi? Hani daha önce bahsetmiştim aslında bakarsan. O zaman şimdi burada ben aslında aktiflik sıralarsam hani kim daha aktiftir diye bakarsam tabii ki potasyumun aktifliği sodyumdan büyüktür. Sodyumun aktifliği ile lityumdan büyüktür. Hani üç elementi şöyle kıyaslamak istersem. Hatta bak şimdi potasyumu atarsak bu tepkime suya attığımız zaman potasyumu daha kısa sürede gerçekleşirdi ve burada daha şiddetli bir patlama meydana gelirdi. Lityumda da tabii tepkime meydana gelir, patlama meydana gelir ama daha uzun süre gerçekleşir bu tepkimemiz. Şimdi bunu böyle biliyoruz, tamam mı? Bir de şey daha var arkadaşlar, bu da çok önemli. Grupta aşağı doğru gidersek, gene bak grupta yukarıdan aşağı doğru gidersek ne oluyor bu sefer? Erime ve kaynama noktaları bu sefer azalıyor. He, bak aşağı doğru gidilirse elektron verebilmemiz artıyor, aktifliğimiz artıyor ama erime ve kaynama noktamız azalıyor. Bunun sebebi ne biliyor musun? Bunun sebebi metalik bağın zayıflaması. Evet, metalik bağ çap arttıkça azalan bir maddedir. Ay, özelliktir aslında bakarsan. T T'de bunları anlatmıştım ama hatırlar mısın bilmiyorum. Aşağı doğru gidersek burada o zaman ne olur? Metalik bağ zayıfladığı için erime ve kaynama noktası da azalmış oluyor. O zaman ben bunların erime noktalarını kıyaslarsam ya da kaynama noktalarını kıyaslarsam ne olur? üç elemente bakarsak bu sefer lityum sodyumdan büyüktür. Sodyum da potasyumdan büyüktür. Yani metallerin olduğu gruplarda grupta aşağı doğru gidersek ne oluyor? Burada erime noktası, kaynama noktası azalmış oluyor. Pekala, bileşiklerinde bunlar nasıl yükseltgen basamağına sahiptir? Bunlar tabii ki artı bir yükünü alırlar. Evet bak şöyle ki hidrojene ayrı bir parantez koyacağım ama şimdi mesela diyelim ki lityum oksit bileşiğimiz var elimizde. Lityum oksit ya, bak lityumun yükseltgen basamağı direkt artı bir. Bunu böyle düşünebilirsin. Yükseltgen basamağı demek o bileşikteki yükü demektir. Atıyorum mesela diyelim ki sodyum nitrat bileşiğini gördün. Direkt sodyumu gördün ya, yükseltgen basamağı artı bir. Bunu bugünkü diğer dersinde de anlatacağım aslında. Şu anda böyle gene de görmüş oluyoruz, tamam mı? Evet, hidrojen ne yapar? Hidrojen artı bir ile beraber eksi bir de alır. Şimdi eksi bir ne zaman alır? Eğer hidrojen bir metal ile bileşik yapmış ise eksi bir alır. Ama ametal ile bileşik yapmışsa ne yapar? O zaman artı bir alır. Bak şurayı temizleyeyim daha iyi anlarsın diye düşünüyorum. Mesela diyelim ki H iki O bileşiğinde. H iki O'da bak hidrojen kimle bileşik yapmış? Oksijenle bileşik yapmış. Oksijen burada ametal. Dolayısıyla hidrojen yükseltgen basamağı burada artı birdir. Ama mesela lityum hidrür bileşiğini yazdığımda e, lityum metal, o yüzden buradaki hidrojen zaten eksi bir alır. Ha, lityum da bir A'da zaten o da artı bir almak zorunda. Artı bir eksi bir toplayınca da sıfıra gelir. Bunu da burada görmüş oluyorsun, tamam mı?
Evet, geldik şimdi toprak alkali metallere. Evet, bunda alkali görüyorsun ki bunlar da bazik yani. Toprak deyince de toprakta bol miktarda bulunan elementlerden bahsediyoruz. Bak bunların dağılımları da S iki ile bitiyor. O yüzden bunlar da S bloğu elementi. Bak nedir o? Beyoğlu mağazasının camından sarkan bacaksız Ramazan. Özellikle ilk buradaki üç elementi bilmemiz çok önemlidir diyelim, tamam mı? Bak bunların tümü metal. Burada hiç ametal yok ve değerlik elektron sayıları bunların iki zaten. Bunların işte bazıları suyla tepkimeye verirler. Hani, e, mesela berilyum tepkimeye girmez suyla ama magnezyum çok sıcak suyla tepkimeye girer. Kalsiyum, strasyum, baryum tepkimeye girebilir. Radyum tepkimeye girebilir. Ha, yani aşağı doğru gidildikçe aktiflik arttığı için o yüzden aşağıdaki elementler ne yapıyorlar? Suya tepkimeye giriyorlar. Buradan bu şekilde anlarsın diye düşünüyorum. Ve bileşiklerdeki yükleri ne olur? Artı ikidir diyelim. Burada berilyuma ayrı parantez açacağım. Berilyum nedir? Berilyum amfoter bir metaldir. Yani asite karşı baz, baza karşı asit gibi davranan bir metalimizdir burada. Karşımıza bu geldi. Şimdi bileşiklerindeki yükleri artı iki diyorum ya. Mesela diyelim ki kalsiyum sülfat bileşiğini gördün. Direkt kalsiyum iki A zaten. Direkt buradaki yükseltgen basamağı kalsiyumun artı iki. Sülfat seni ilgilendirmez burada. Direkt kalsiyumu gördün. Artı ikiyi yapıştır. Atıyorum mesela ne olsun? Magnezyum fosfür olsun. M G üç P iki. Sen magnezyumu gördün ya. Bunu yükseltgen basamağı ne olur burada? Tabii ki artı iki olmak zorundadır. Geldim şimdi toprak metallerine. Evet, bu da bak şimdi nasıl bitiyor? Bunlar S iki P bir ile bitiyor. Hani üç A grubu ya. O zaman bunlar artık P bloğu elementi olmuş oluyor. Ve bunların değerlik elektron sayıları da üçtür. Kimmiş bunlar? Bak bor var, alüminyum var, galyum var, indiyum var, titanyum var. Şimdi buraya baktığın zaman olaya incelediğinde bor görüyorsun ki bor farklı renkte çizmişim. Bor çünkü yarı metal. He. Ama diğerleri kırmızı, diğerleri metal. Yani o zaman şöyle diyeyim. Bor yarı metaldir, diğerleri metaldir. Ama alüminyuma ben sana burada ayrıca bir şey söylemek istiyorum. Alüminyum da aslında amfoter metaldir. Ne, amfoter neydi hatırlarsan? Asite karşı baz, baza karşı asit gibi davranır. Bak amfoter metallerin de kodları vardı. İstersen bunu da belirteyim sana. Neydi o? Bak biliyor musun? Benim sana aldığım pabuçları çarık mı zannettin? Bak bunu bu şekilde yazabilirim. Bunlar amfoter metal. Görüyorsun iki A'da berilyum var. üç A'da da alüminyum var. Bunlar amfoter, bu şekilde söyledik ve bileşiklerinde yükleri de bunların ne olur? Artı üç olur. Mesela yani şöyle ki atıyorum alüminyum oksit bileşiğini gördün. Direkt alüminyum yükseltgen basamağının yani yükün artı üç olduğunu biliriz. Tamam mı? Bunu bu kadar yakalayabilirsiniz. Geldik dört A grubuna. dört A grubuna bakarsak karbon elementle başladığı için biz buna karbon grubu adını veriyoruz. Dağılımları nasıl olur?
S iki P iki ile bitiyor ya, o yüzden bunlar da P bloğudur. Mesela karbonun proton sayısı altı yazarsak bir S iki, iki S iki, iki P iki oluyor. Bak S iki P iki ile bitti. dört A grubu olarak yazıyoruz. Değerlik elektron sayıları bunların tabii ki dörttür. Evet. Ve karbon burada ametal. Evet bak burada ametal var. Silisyum ve germanyum yarı metal. Evet. Ve kalay ve kurşun ise metaldir. Yani hem metal hem yarı metal hem de metallerin olduğu gruptur değil mi? Bileşikteki yükseltgen basamakları ne olur? Hani artı dört ile eksi dört arasında. Yani şöyle ki karbon bazen mesela, mesela karbon monoksit bileşiğinde oksijen eksi iki olduğu için genelde bak burada eksi iki olunca sıfırlamak için karbon mesela burada artı iki alıyor, tamam mı? Mesela ama karbondioksite baktığın zaman ne oluyor? Şimdi oksijen eksi iki ya, bak burada eksi iki yazıyorum. Eksi iki çarpı ikiden eksi dört, sıfırlamak için karbonu burada yükseltgen basamağı artı dört olmuş olacak. Veya işte C H dört molekülüne baktığınız zaman hidrojen zaten ametalle bileşik yaparsa artı bir alır. Artı bir dört ile çarparız artı dört. Sıfırlamak için de karbonu burada yükseltgen basamağının eksi dört olması lazım. Yani bak görüyor musun? üç tane örnek verdim. Karbon eksi dört aldı, artı iki aldı ve artı dört aldı. O zaman şöyle bir şey diyoruz. Artı dört ile eksi dört arasındadır. Hatta kalay ve kurşun burada sadece pozitif yüklerden ya bazen artı iki alıyor, bazen de artı dört alıyor. Çünkü onlar metal olduğu için negatif yük almazlar. Onu da burada belirtmekte fayda var. beş A grubundayız. Azot grubundayız. Azotla başladığı için biz buna azot grubu diyoruz ve tabii ki bunlar da P bloğu elementtir. Dağılımı nasıldır? Çünkü S iki P üçtür. Bak mesela azotun proton sayısı yedidir. Yazdığımız zaman bir S iki, iki S iki, iki P üç. Bak P ile bittiği için de P bloğu diyoruz. Değerlik elektron sayısı zaten beş A olunca beş olur ve burada azot ve fosfor elementleri var. Onlar ametallerdir. Arsenik ve antimon var, bak görüyorsun ki hemen altında. Onlar yarı metallerdir. Ve bizmut nedir? Bizmut da metaldir. Yani hem ametal hem yarı metal hem de metali içeren bir gruptan bahsediyoruz. Ve bileşiklerinde bunlar ne yapar? Artı beş ile eksi üç arasında, bak ya beş tane verecek ya da üç tane alacak gibi düşünebilirsin. Bu arada değişir, tamam mı? altı A grubundayız. Biz bunlara da oksijen grubu diyoruz ya da kalkojenler de deriz. Kalkojenler, evet, oksijenle başladığı için oksijen grubu denilir ya da kalkojenler denir. Bunlar da P bloğu elementi P dört ile bitiyor çünkü S iki P dört ile bitiyor. Değerlik elektron sayıları altıdır. Yani şuraya yazabiliriz diğer adı olarak kalkojen olarak, evet. Ve tellür ve polonyuma bakarsan bak şimdi burada onlar nelerdir? Bunlar yarı metallerdir. Ama oksijen, kükürt ve selenyum nedir? Onlar da ametaldir diyoruz. Evet, yükseltgen basamakları da bunların özellikle mesela kükürt elementine baktığın zaman artı altı ile eksi iki arasında değişir. Ama oksijen genellikle eksi iki alır. Oksijenin peroksit olduğu bölgede hani iki tanesini yükseltgen basamağı eksi iki olunca bir tanesini yükseltgen basamağı eksi bir oluyor. Burada peroksit olmuş oluyor. Bunu ben sana bir sonraki derste anlatacağım yükseltgen basamakları noktasında. Şu an çok fazla detaya girmiyorum.
Bir de oksijenin bir tane bileşiği var. O F iki bileşiği. Orada da oksijen ne alıyor? Artı iki alıyor. Ama bunların hepsini sana tek tek anlatacağım. Tamam mı? Bir sonraki dersimde. Evet, geldim şimdi halojenlere ki yedi A grubu elementleridir onlar. Bunlar da P bloğudur. Neden? S iki P beşte bittiği için. En aktif ametallerin olduğu gruptur. En, en aktif ametaller buradadır. Ve doğada bunlar nasıl bulunur? Molekül halde bulunur. He, yani şöyle, floru böyle tek başına bulamazsınız. Nasıl bulacaksınız? F iki şeklinde bulacaksınız. Kloru C L iki şeklinde bulacaksınız. Bunlar molekül molekül olarak bulunur. Ve grupta hani aşağı doğru inildikçe bu sefer kaynama noktası bunların artar. Bak, metallerin olduğu grupta aşağı doğru gidilirse metalik bağ zayıfladığı için erime noktası, kaynama noktası azalırdı. Ametallerin olduğu grupta ise aşağı doğru gidildikçe burada ne oluyor biliyor musun? Aşağı doğru gidildikçe London kuvvetleri artıyor. Çünkü bunların arasında London kuvvetleri var. London kuvvetleri Van der Waals bağının bir türüdür. London kuvvetleri arttığı için ne oluyor bu durumda? Kaynama noktaları da artar diyoruz. Peki oda koşullarında bunlar farklı fiziksel hallerde olurlar. Hani mesela inceleyelim istersen. Şimdi flora baktığın zaman flor oda koşullarında gazdır. Oda koşulu demek bu arada yirmi beş santigrat derece demektir. Onu da buraya yazayım. yirmi beş santigrat derece bir A T M. Klor da burada gazdır. Ama broma baktığın zaman brom artık orada sıvı halde geliyor. İyot ne yapıyor? İyot da katıdır. Evet, yani aşağı doğru gidilirse erime ve kaynama noktasının arttığında böyle anlayabiliyoruz diye düşünüyorum. Değerlik elektron sayıları zaten bunların yedidir. Hidrojenli bileşikleri bunların asidiktir. Evet, mesela H C L değil mi? H F bunlar asidik olmuş oluyor. Ve bileşiklerinde ise artı yedi ile eksi bir arasında bir şey alabiliyorlar. Ve burada flor sadece eksi bir alır. Bak, florun diğer yükleri yok. Flor her zaman eksi bir. Atıyorum H F bileşiği diyelim. Flor direkt eksi bir olarak yazacaksınız. Tamam mı? O F iki bileşiği diyelim. Bak flor direkt ne olur? Eksi biri alır. Geldik sekiz A grubuna, soy gazlara ya da biz buna asal gazlar da diyoruz. Evet, bunlar kararlıdır zaten. Bunlar e, helyum hariç, helyum hariç bunlar aslında P bloğu elementleridir. Şimdi helyum nedir? Helyum proton sayısı iki, hatırlarsın. bir S iki olarak yazıyoruz. Helyum S bloğu oluyor. Çünkü S ile bittiği için. Ama neona baktığımız zaman neonun proton sayısı ondur. bir S iki, iki S iki, iki P altı, bak P ile bitmiş. O yüzden P bloğu elementi ve bak neona baktığın zaman S iki, iki elektronlardan geliyor. altı da buradan geliyor. Toplam sekizdir. O yüzden mesela helyum hariç değerlik elektron sayıları bunların sekiz iken helyumunki ise ikidir. Bu da bizim için önemli bir şey. Değerlik elektron sayılarında bile farklılık var. Son yörüngeler tam dolu oldukları için bunlar zaten kararlıdır ve kararlıdır. Hiçbir atomla ya da kendileriyle bir yapı, molekül, bileşik oluşturamazlar ve doğada o yüzden atomik halde bulunurlar. Yani sen helyumu tek başına görürsün. Neonu tek başına görürsün. Gidip de böyle mesela argonu A R iki şeklinde göremezsin. Veya işte neonu gidip de oksijenle falan bileşik yaptığını falan göremezsin. Şöyle bileşik olmaz, tamam mı?
Evet, gruptan aşağı doğru gidildikçe ne olur? Bunlar da aynı ametallerin olduğu gruplar gibi London kuvvetleri artar ve kaynama noktaları artar. Yani mesela üç elementin şu helyum, neon ve argonun ben burada kaynama noktalarını kıyaslamak istersem argon büyüktür. Hel, neon, neon büyüktür. Helyum diye yazabiliriz. Evet, bak bunu da kodlayabilirsiniz. Helvacı Necmi armutla karpuzu kesip rendeledi diye kodlayabilirsiniz. Bunlar bizim için önemli. Hatta yedi A'yı da kodlayalım istersen. yedi A nedir? Fino Celal'in burnunu ısırıp attı diye kodlayabilirsiniz. Evet, devam ediyoruz şimdi. Geldik B grubu elementlerine ki biz bunlara geçiş metalleri adını veriyoruz. Bunların tümü metaldir. Evet. Ve bunlar kaçıncı periyottan itibaren başlar? İlk üç periyotta yoktur. Bunlar dördüncü periyottan itibaren başlar ve D bloğu elementtir. Çoğu değişken pozitif yük alabilir. Bak pozitif olacak hepsi zaten ama hepsi değil, çoğu. Bak şimdi bakır artı bir de alabiliyor, artı iki de alabiliyor. Mesela demir artı iki de alabiliyor, artı üç de alıyor. Ama burada çinko sadece artı iki alıyor. Tamam mı? Mesela gümüş sadece artı bir alıyor. Bunu söyleyelim ama çoğu değişken yük alırlar. Geldik şimdi iç geçiş elementlerine ki biz bunlara üç B grubu da diyoruz. Bak şu periyot cetvelden göstereyim istersen. Periyot cetvele baktığın zaman şurada bir yeşil bölge var. Hemen altında bir pembe bölge var. Görüyor musun? İşte burası iç geçiş elementleridir. Ki aslında bunlar üç B grubunda bulunmak isterler. Bu yeşil kısım aslında şurada olmak istiyor. Şu pembe kısım da aslında burada olmak istiyor. Bunlar altıncı ve yedinci periyot elementleridir. altıncı periyotta olan elementlere şu yeşil bölgeye lantanitler diyoruz. yedinci periyotta olan elementlere de biz aktinitler adını veriyoruz. Bunlar aslında kimyasal özellikler bakımından oldukça birbirlerine benzerler ve bunların hepsi de metaldir ve birçoğu da bunların radyoaktiftir diyelim. Evet, o zaman hadi dolduralım şimdi. Tümü bunların metal zaten. Evet. altıncı periyotta olanlara biz ne diyoruz? Lantanitler adını veriyoruz. Evet. Ve yedinci periyotta olanlara da biz aktinitler adını veriyoruz. Evet ve bunlar tabii ki F bloğu elementleridir ve kimyasal özellikleri çok benzer bunların. Evet, bu şekilde ben bunu yazarım. Evet, konu anlatımını bitirdik. Haydi bakalım sorularla dersimizi pekiştirmeye devam edelim. İlk sorumuza bakalım. X, Y, Z elementleri hakkında bize bazı bilgiler vermiş. Diyor ki dördüncü periyot elementleri olan bu X, Y, Z atomlarının proton sayıları arasındaki ilişki hangisine doğru olarak verilmiştir demiş. X'e bakalım. Bileşiklerine farklı pozitif değerlik alabilir. He, o zaman bu B grubu elementlerinden birisidir. Evet. Peki Y toprak metallerindendir. O zaman bu da üç A grubudur. Z diyor ki S bloğu elementidir. O zaman Z burada ya bir A'dır veya iki A'dır. Tamam, evet, helyum olabilir ama helyum dördüncü periyotta değil, birinci periyotta. O yüzden bu olamaz. O zaman şimdi biz periyot cetveli çizersek hani diyelim ki bak burası bir A'dır değil mi? Hani burası iki A'dır biliyorsun ki. Evet.
Evet, hemen buradan sonra ne gelir dördüncü periyotta bakarsan? Sonra B grupları gelir. Evet, devamını getirirsek ne olur? Burada üç A grubu vardır. Yani böyle yazabiliriz. O zaman şimdi biz burada ne yapacağız tabii ki? Z'yi şuraya bir yere yazacağız. Ama X'i buraya yazacağız. Ve baktığım zaman Y'yi ise buraya yazmamız lazım. E, proton sayısı sağa doğru artar. O yüzden Y büyüktür X, X büyüktür Z olması lazım. Proton sayısı, atom numarası. Cevap da burada C seçeneğidir. Evet, bir de soru bankamızdan sorularla devam ediyoruz şimdi. Elimizde üç tane dağılım var. X, Y, Z'ye ait dağılımlar var. Buna göre acaba hangileri yanlıştır? Bu tarz sorularda ne yapacağız? Öncelikle yer bulacağız. Bak X'e bakalım, bir S iki, iki S iki, iki P altı. En büyük baş kuantum sayısı ikidir. İkinci periyot e, görüyorsun ki erkek elektron sayısı sekiz. O yüzden sekiz A grubudur diyoruz. Evet, şimdi bakalım diğere. Evet, en büyük baş kuantum sayısı üç zaten. Üçüncü periyot olduğunu anlayalım. Evet, dört artı iki altı. Bu da altı A grubu elementi Y için bunu söyleyebiliriz. Hemen Z'ye bakalım. O da bak ne yapmış? Dördüncü periyot görüyorsun ki dördüncü periyot elementi ve S bir D beş toplarsak altıdır. altı ama B olacaktır. Çünkü D ile bittiği için. Şimdi X doğada atomik yapılı gaz halde bulunur demiş. Evet doğru. X zaten bir soy gaz. Soy gazlar kararlıdır ve atomik yapıda bulunurlar doğada. Hepsi de gaz. Bak soy gaz diyoruz. yirmi beş santigrat derecede hepsi gazdır. Çünkü bunların kaynama noktaları çok düşüktür. O yüzden bu doğru geldi. Şimdi ben burada B'yi geçeceğim. C'ye bakacağım. Z bileşiklerinde farklı yükseltgen basamağına sahip olabilir. Şimdi Z'ye bakarsanız Z B grubu elementi. Evet, B grubu elementleri genellikle farklı pozitif değerlikler alabiliyorlar. O yüzden bu da doğru geldi. Evet, Y ile Z arasında iyonik bağ oluşur mu? Şimdi Y'ye bakalım. Y'ye baktığım zaman Y bir ametal. Evet, altı A grubu elementi. Z'de bir B grubu olunca metaldir. Metal ametal arasında iyonik bağlı bileşik oluşur. Evet, doğru geliyor. X normal koşullarda Y ve Z ile tepkimeye girmez. Evet doğru. X zaten soy gazdır. Diğer elementleri beğenmez ve onlarla tepkimeye girmez. Şimdi Y'nin Y O iki ve Y O üç bileşiklerinin sulu çözeltisi turnusol kağıdını maviye çevirir. Şimdi eğer turnusol kağıdını maviye çevirirse bunun baz olduğunu söylemek demektir. Ama bak Y burada ametal, ametalin oksiti halbuki asidiktir. Ve asidik burada ne yapar? Mavi değil de aslında kırmızı yapmalı değil mi? O yüzden bu ifademiz yanlış olur. Cevap da burada B seçeneğidir. Diğer sorumuzdayız. S bloğu elementleriyle ilgili hangileri doğrudur demiş. Şimdi S bloğu deyince aklımıza ne gelmeli? bir A grubu gelmeli, iki A grubu gelmeli. Bir de sekiz A'da bulunan helyum gelmeli. Evet, demiş ki tamam metaldir. Şimdi bak, evet iki A'nın tamamı metal, sıkıntı yok. Evet, ama bir A'da kim var? Hidrojen ve metaller var. Evet, yani hidrojen burada ametal biliyorsun ki.
Hatta sekiz A'da bulunan helyum da zaten soy gaz. Yani S bloğu deyince demek ki içinde metal var, ametal var, soy gaz var. Yani tamam metal olmaz. Küresel simetrik elektron düzenine sahip midir? Zaten S bir ya da S iki ile bitecek dağılım. S için zaten bir tane orbital. E ne yapıyoruz? Ya yarı dolu gösteririz ya da tam dolu gösteririz. Evet, tamamı bunların küresel simetriktir. Bu doğru geliyor. Enerjisi en yüksek orbitalin ikincil kuantum sayısı yani L değeri sıfırdır. Şimdi burada ikincil kuantum sayısı aslında orbitalin türünü gösteriyor. Diyelim ki bak magnezyum. Magnezyum S bloğu elementi. Yerine koyduğumuz zaman bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki. Burada enerjisi en büyük olan orbital dağılımda en sona yazdım mesela üç S iki değil mi? E şimdi S iki ile bitiyor zaten görüyorsun ki ve S olunca da L değeri zaten sıfır oluyor. Hani L değeri bir ise bu P idi, L değeri iki ise D, D idi, L değeri üç ise F idi falan, bunları biliyoruz değil mi? O yüzden bu da doğru geldi. Cevap da iki ve üç olur deriz. Şimdi gün ödevini vereceğim. Bir tane daha videomuz var ama orada söyleyecektim ama bir daha tekrardan söylemekte fayda var. Test sekiz, test dokuz ve test on. Ne yapacağız? Soru bankamızdan sayfa yirmi ve yirmi beşi sizlere ödev olarak veriyorum arkadaşlar. Bu önemli ya, yapalım hadi, tamam mı? Hani yapmamışsak bir önceki ödevleri de yapalım. Şu anda test yediye kadar yapmış olmanız lazım ama yapmamışsanız onları da yapmanızı istiyorum, tamam mı? Hadi bakalım gençler. Bu şekilde dersimizi bitirmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Hedefimiz full. Görüşürüz.